Arkadaşlar selam. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Yeni yılın ilk videosunu çekiyorum ve size özel bir yer keşfetmeye çalıştım. Farklı bir video olsun dedim. Dolayısıyla yanımda şarıl şarıl sesi geliyordur. E, akarsu var. Dağdan gelen kar suyu ve yemyeşil orman. Tabii yaprakları dökülmüş. Yerler her yer yaprak. Muhteşem bir manzaranın ortasından merhaba demek istedim. Bu yeni yılın ilk videosunda. iki bin yirmi üç nasıl geçti? iki bin yirmi üç e, insülin pompası kullanmam ve karbonhidrat sayımı yapmam sayesinde aslında benim için e, sorunsuz geçti diyebilirim. Bazı zaman zaman hipoglisemi yaşadığım anların videosunu sizlerle paylaşmıştım. Bazı zamanlarda hiperglisemi yaşadığım videoları sizlerle paylaşmıştım. Çok ilgi gösterdiğiniz videolarıma, mesajlarla yanımda olmaya çalıştınız. Bunun için özellikle çok teşekkür ederim. Sizlerin de başına geliyordur. Hiperglisemi, hipoglisemi yaşıyorsunuzdur. Şimdi karbonhidrat sayımı yaparken arkadaşlar aslında elimiz biraz daha güçlü. Ben bu detaylardan size bahsetmek istiyorum. Örneğin sabah uyandığımda e, şekerim çok yüksek seviyeler olduğunda, ki dört yüzlerde de uyandığım dönemler oldu. Karbonhidrat sayımı yaptığım için ben problemin kaynağını aslında biliyorum. Ne yapmam gerektiğini de biliyorum. Şimdi size önce nüansları paylaşmak istiyorum. E, bir gün öncesinde arkadaşlar alkol aldıysanız eğer e, alkolün ertesi gün şekeri düşürme gibi bir etkisi olduğu söyleniyor. Ee, hani ben almadığım için çok bilmiyorum ama böyle bir hipo, hipoglisemi yaşıyorsanız bir önceki tüket, günde tükettiğiniz içeceklerinize dikkat edin. Alkol varsa e, bir sonraki gün biraz daha aldığınız gıdaları az bir miktarda menünüzde artırmanızda fayda var. Hiperglisemi yaşıyorsanız eğer, sabah uyandınız, şekeriniz dört yüz seviyelerine çıktı. Şimdi yine bir gün önce belli ki çok yüksek seviyede bir şeyler tüketmişsiniz. Aldığınız gıda ile insülin dengesi bozulmuş. Şimdi burada şunu yapmak lazım. Geriye dönüp müdahale etme şansımız olmadığı için e, yapılan yanlışlardan bir tanesi, daha doğrusu benim en çok e, karbonhidrat sayımı yapmadan önce en sık yaptığım bir hata şuydu. E, sabah dört yüzü görünce e, diyelim ki sekiz ünite iğne yapıyordum. dört ünite de kafadan dört ünite beş ünite de fazladan yapıyordum. Dolayısıyla iki saat üç saat sonra şekerim e, çok hızlı bir şekilde düşmeye geçiyordu ve hipoglisemi yaşayabiliyordum. Eğer bir gün önce aldığınız gıdaların glisemik indeksi yüksekse arkadaşlar, sabahki e, sonuç bir süre sonra zaten düşü, düşme eylemine geçeceğini aslında işaret ediyor.
E, en azından bende öyle oluyor. Ama siz akşam e, börek yediniz, e, yanında işte nişastası bol gıdalar tükettiniz, patates kızartması yediniz. Biliyorsunuz patates kızartması nişastası yoğun ve uzun süre vücutta kalabilen bir e, gıda. Dolayısıyla sizin sabah insülininizi yaparken artırmanızda fayda var. Şimdi ne kadar artırmak gerekiyor? E işte burada karbonhidrat sayımı devreye giriyor arkadaşlar. Ha bir de şöyle bir şey var. Burada şunu da özellikle belirtmeden geçmek istemiyorum. Ee, diyelim ki öğle saatlerini sabah kahvaltınızı yaptınız. iki saat sonra tokluğunuzu ölçtünüz. Şekeriniz yüksek çıktı. Normalinizden çok yüksek çıktı beklentinizden. Ya da yaptığınız hesaba göre işte yüz çıkması gerekiyorken atıyorum iki yüz elli çıktı. Ben en çok şöyle bir hata yapıyordum bunu yaşadığımda. Hemen bir daha insülin gönderiyordum. Arkadaşlar işte karbonhidrat sayımının en büyük faydalarından bir tanesi de bu. Yediğiniz gıdaları tanımanız gerekiyor. O az önce tükettiğiniz öğle yemeğine kadar geçen sürede tükettiğiniz gıdaların glisemik indeksi yüksekse biliyorsunuz şekerinizi pik yaptırıp daha sonra düşürüyor. Siz o pik seviyesini ölçtüğünüz için ekstra bir iğne daha yapıyorsunuz. İnsülin gönderiyorsunuz ve daha sonra hipoya dönmeye başlıyor. Ben artık şöyle yapıyorum. Ölçüyorum. Yemeğimi yiyorum. Tokluğumu ölçüyorum. Yüksek çıktı. Hiçbir sıkıntı yok. Bekliyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. İlave insülin göndermiyorum. Belki çıkan sonuca göre ara öğünümü yapmayabiliyorum ya da çok hafif yapıyorum. Yani yapmam gerekenin yarısı, üçte biri kadar yapıp ta ki bir sonraki öğüne kadar bekliyorum. Bir sonraki öğünde açlığımı ölçüyorum. Eğer hala yüksekse işte o zaman tokluk yapacağım insülin miktarını karbonhidrat sayımı hesabına göre artırarak yapıyorum. Bu şekilde yaptığınız zaman zaten akşama kadar şeker regülasyonunu sağlamış olursunuz. Aksi halde hiperglis-, hiperglisemiden fazla insülin yaptınız, hipoya geçtiniz, sonra toparlamaya çalıştınız falan filan derken vücut e, çok fena yoruluyor. Yani e, vücut yorgunluğunu atamıyorsunuz. E, pelte gibi oluyorum ben. Yani yatmaktan başka hiçbir şey düşünemiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Vücudumu hareket ettiremiyorum. Dolayısıyla bu detaylar çok önemli arkadaşlar. İşte hep bahsediyorum karbonhidrat sayımı e, çok önemli diye. Aldığınız gıdaları tanımanız gerekiyor. Gıdaların glisemik indekslerini bilmeniz gerekiyor. Karbonhidrat miktarlarını bilmeniz gerekiyor. Aldığınız karbonhidrat miktarlarını toplayıp e, onun karşılığında bir insülin göndermeniz gerekiyor. Bu dengeyi zaten e, karbonhidrat sayma, sayımına başladığınızda belli bir süre sonra oturtuyorsunuz. E, ya şöyle ben kendi yaşamımdan şöyle bir anekdot paylaşayım size. E, çok çeşitli gıdalar tüketmiyorum.
E, ya zaten yasak olanları da hayatımızdan çıkarttıktan sonra geriye tüketeceğimiz çok bir seçenek de kalmıyor açıkçası. İşte on çeşit yemek kalıyor takriben. Hani teker teker saymadım ama ondur on beştir. Çok fazla bir şey kalmıyor. E siz bunların da karbonhidrat değerlerini zaten ezberleyebilirsiniz. Çok problem değil. E, ya da şöyle ezberlemekten ziyade işte dokuz e, yemek kaşığı bulgur pilavı kırk beş grama denk geliyor. Örneğin yani bunu ezberleyebilirsiniz. İşte dokuz kepekli makarna, dokuz kaşık kepekli makarna yine kırk beş grama denk geliyor. İşte bir dilim kepekli ekmek on beş gram karbonhidrata denk geliyor. Yani bunları e, aklınızda tutmanız mümkün olabilir. Ben ilk başlarda bir liste yapıp mutfağa uygun bir yere asmıştım hani hesabı. Artı zaten bu, bu, bu uygulamaları ya da karbonhidrat süreci, karbonhidrat sayımı sürecini rahatlıkla yönetebilmeniz için zaten mobil uygulamalar da var. Telefonunuza bunu indirebilirsiniz. Ee, benim bildiğim kadarıyla iki tane e, bu işte hatasız, yani teferruatı ile giden iki uygulama var. Birisi diyabet arkadaşı, o da Diyetkolik'miş. Her iki uygulamayı da çok güvenerek kullanabilirsiniz. E, diyetisyenlerin yoğunlukla çalıştı. Hatta diyabet arkadaşım yanlış bilmiyorsam Koç Üniversitesi'nin öğrencilerle birlikte hazırladığı bir uygulama. Sürekli de güncelleme yapıyorlar. Ben onu çok kullanmıyorum. Yani arayüzü benim çok e, bana pratik gelmedi ama kullanabilirsiniz. Veri güvenliliği açısından gayet güzel. E, Diyetkolik'i çok kullanıyorum. Hemen oraya yazıyorsunuz yemeği. Altına listesini çıkartıyor. Hani zayıflamak isteyenler için de veriler var. İçerisindeki bütün vitamin ve mineral değerlerini de anlatıyor. Çok keyifli, güzel bir program. Ee, daha önce paylaşmıştım aslında. Albert Sağlık Asistanı uygulamasının sizlere anlatımını yapmıştım. E, tanıtımını yapmıştım. Mesela onu da kullanabilirsiniz. Orada da mesela şimdi web sitesi kurdular. O web sitesi içerisinde siz e, direkt sorunuzu yanıp e, sorunuzu yazıp e, cevaplayıcı videolar da gelebiliyor. Yani diyabetinizi çok rahat bir şekilde yönetebiliyorsunuz. E, bu, e, bu tür artılar zaten e, diyabet yönetiminde de çok büyük katkı sağlıyor. Tavsiye ederim. Zaten hepimiz biliyoruz. Beyaz unu hayatımızdan çıkartıyoruz. Pirinci hayatımızdan çıkartıyoruz. İşte tuz tüketimini minimalize etmeye çalışıyoruz. Ben mesela tuzsuz yemek yemekten nefret ediyorum ama bunun için gidip de iyotlu tuz vesaire almıyorum. Kaya tuzu alıyorum. Kendim öğütüyorum evde, onu yiyorum. O, o şekilde tuz tüketimini yapıyorum. Yani e, tuzdan hiçbir şekilde feragat etmedim. Etmeyi de düşünmüyorum çünkü yemeğin tadı tuzu olmuyor benim için. Keyifli yiyemiyorum. Dediğim gibi siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Aynı zamanda Şöyle şeyler de çok duyuyorum. Ondan da uzak durmakta fayda var. Aşırı protein bazlı beslenen arkadaşlar da var. Şimdi yüz grama kadar eti saymıyoruz. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. yüz gram et yiyor, sabah et yiyor, akşam et yiyor, nasıl olsa bir şey yapmıyor falan. Bu tabii doğru bir yaklaşım değil. Menü planlamanızı dengeli bir şekilde oluşturmanız lazım. Geçmiş dönemde bu işler çok zordu. Diyetisyen bulmanız zordu, hastaneye ulaşmanız zordu, bilmediğiniz sorulara cevap aramanız süreç alıyordu, insanı yıldırıyordu. Şimdi artık öyle değil arkadaşlar. Her şeyi online çözebiliyorsunuz. Online diyetisyen yardımı alabiliyorsunuz. Ne bileyim, online koçluk yardımı alabiliyorsunuz. Bu işleri online yanıtlayan, destek olan diyabet hemşireleri, hekimler, bunların hepsi mevcut. Bunların hepsine online olarak ulaşıp destek alabiliyorsunuz. Dolayısıyla menü planlamanızda da bu işi online olarak çözebilirsiniz. Genelde videolarda şöyle yorum geliyor. İşte ben bu tür şeyleri online yapmayı önerdiğimde büyük şehirde yaşayan arkadaşlar ya ne gerek var, hastaneye gidiyoruz. Şimdi büyük şehirlerdeki arkadaşlar hastaneye ulaşımı kolay olabiliyor ama kazalarda, ilçelerde, köylerde yaşayan takipçilerim de var. Bunların hastanelere, hekimlere her zaman kolaylıkla ulaşması mümkün olamayabiliyor. Şöyle bir örnekle, kendimden bir örnekle vereyim. Yalova'da sadece bir tane endokrin uzmanı vardı. Yanılmıyorsam geçen ay ikincisi gelmiş. Düşünün. Yani Yalova'da büyük şehir değil sonuçta. E bunu bir e, küçük bir ilde endokrin uzmanına nasıl ulaşabilirsiniz? Öyle bakınca iş biraz daha zor bir sürece giriyor. Dolayısıyla bu işleri online çözebilmek de mümkün. E, ben mesela zaman buldukça, fırsat buldukça bu tür şeyleri ön plana getirmeye çalışıyorum. Serra Hanım, diyetisyen Serra Hanım'la canlı yayın yapmıştım. Hatırlarsınız. E, sizlerden de çok katılım oldu. Çok e, istediğiniz bir canlı yayındı aslında. E, isteğe binaen biz bu e, canlı yayını gerçekleştirmiştik. Sorularınızı sordunuz, canlı olarak cevapladı. Mesela diyetisyen Serra Hanım tip bir diyabet hastası ve insülin pompası kullanıyor. Bana göre sıradan bir diyetisyen değil. Olması mümkün de değil. Çünkü bir şeyleri bilmek üzerine bir de o bildiğiniz şeylerle yaşamınızı devam ettirebilmek çok daha artı tecrübeler kazandırıyor. Ve dolayısıyla çok büyük benim diyabet yönetimime de çok ciddi katkıları oldu. Da onunla da iletişime geçebilirsiniz. Çok faydası olacaktır. Mesela lifli besinler konusunu ben o günkü programda öğrenmiştim. Aldığınız gıdalardaki lifli gıda oranını, işte karbonhidrat sayımından düşmeniz gerektiği vesaire. Şimdi bununla ilgili de bir e, yeni bir program kafamda tasarlamaya çalışıyorum. E, bununla ilgili de bir canlı yayın gerçekleştiririz inşallah. Dolayısıyla yani çok böyle ince nüanslar var. Süreç içerisinde üzerine koya koya götürdüğünüzde e, artık bir süre sonra diyabetin çok kontrol altında gittiğini siz de görüyor olacaksınız.
Arkadaşlar bu tamamen disiplinli bir süreç istemekle alakalı da bir şey. Ben şunu yapamıyorum, ben sayamıyorum, ben karbonhidratı nasıl öğreneceğim diyenleriniz çok oluyor. Kimse böyle sayfalarca dolusu kitapları okumaktan çok haz almıyor. Ben de o yüzden bu videoları çekiyorum. Mesela YouTube kanalımda çok fazla karbonhidrat sayımı ile ilgili videolar mevcut. Yine Instagram hesabımda paylaşıyorum. Hepsini de farklı zamanlarda, farklı tarzlarda çekmeye çalışıyorum. Çünkü bir tanesi size karmaşık gelebilir, diğeri daha e, aklınıza yatkın gelebilir ya da bir başkası çok daha sizin ilginizi çekebilir. Hep farklı kanallardan konuları anlatıp aslında ne kadar basit ve öğrenilebilir olduğunu ifade etmeye çalışıyorum. Dolayısıyla eğer isterseniz, yapmak isterseniz kesinlikle başarılı olursunuz diye düşünüyorum. Bir de karbonhidrat sayımı ile ilgili veya insülin pompasına yeni başlamış arkadaşlarla ilgili şöyle de bir haber paylaşayım. Instagram hesabımda abonelik sistemi aktif oldu arkadaşlar. Bu şu demek. Şimdi sosyal medya hesaplarımdan çok fazla mesaj geliyor ve ben bunlara, ya şöyle örnek vereyim. En son paylaştığım Instagram'daki e, videoda bin sekiz yüzün üzerinde mesaj gelmişti. E, düşünün birçok video var ve her birinde bu şekilde yoğunlukla mesaj gelince e, bazen okumakta ve cevap yazmakta zaman açısından çok zorlanıyorum. Dolayısıyla bu abonelik sistemi böyle bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Eğer Instagram hesabına aboneliğinizi başlatırsanız birebir görüşme sağlayabiliyoruz. Birlikte canlı yayınlar yapabiliyoruz. Ulaşamadığınız e, bir destek var ise, tıbbi destek var ise, işte diyetisyene ulaşamıyorsanız, hekime ulaşamıyorsunuz, diyabet hemşiresine ulaşamıyorsanız ve sormanız gereken bir takım sorular var ise kendi sürecinizle alakalı, bunun da cevaplanması için muhataplarıyla iletişime geçip sizin sorularınızı hızlı bir şekilde yanıtlamaya da gayret göstereceğim. Bu abonelik sistemin amacı bu aslında. Bunu da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu bir iki bin yirmi dörde entry videosu oldu aslında. Kısaca hipoglisemi ve hiper, hiperglisemi konusunda benim nasıl bir hamle aldığımı, ne tür ayarlamalar yaptığımı anlatmaya çalıştım. Yaptığım hataları sizinle paylaştım ki sizler de buna benzer yanlışlıklar yapıp şeker dengenizi bozmayın diye. Çok da doğanın ortasında sizi <laughs> meşgul etmeden biraz da etrafı çekip göstereyim istiyorum ve videoyu burada bitireyim istiyorum. Kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz beğen tuşuna ve bildirim zilini açmayı, ayrıca faydası olabileceğini düşündüğünüz yakınlarınıza da videoyu göndermeyi unutmayın. Bu da benim için çok büyük bir destektir. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Etrafın sessizliğiyle, güzel görüntüsüyle sizi baş başa